Penthouse suite. I said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Serdar Seyir'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Serdar ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynayacağız. Oynayacağız değil de tanıtım yapacağım. Bunda ne var? Ha. Redstone evimi tanıtmıştım arkadaşlar. Şimdi yeni yaptığım şeyler. Bir kendi heykelim. Hatta göstereyim. Hadi bakalım. Bekle. Evet. Aynısı oldu resmen. Kendime bak, kendim yaptım. Baka baka kendi skinime. Ya bu arada şu hava çemberini değiştirdim. Bu eskiden marketti ama değiştirdim ev olarak. Tamam. Hadi. Yani burası da öyle lüks bir ev işte. Lüks değil de lüksü göstereyim. Lüks şu. Kendim yaptım tamamen. Havuzu var. Yüzelim hatta arkadaşlar. Ama bence en güzel redstone ev. Bir de bu. En sevdiklerim. İçinde sadece bir tane yatak var. Sadece onu koydum. Burada bir tane daha evimiz var. Evet. Bu arada yeşillik de ekleyeceğim. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi dörtlü harita yaptım. Yani 4x4'lük. Şöyle ağaçların etrafını, ağaçların içine yaptım. İlk köyü yaptım. Sonra ağaçları ekledim. Güzel oldu. Intromu koyabilirsem koyacağım. Salih veya Yunus Emre izliyorsanız izliyorum yazın. Yani bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi yeşillikleri de yapalım. Bone meal neredeydi? Ha, bu arada bone meal niye renk yerinde anlamadım. Şimdi başlayalım. Han kanal herkesi bilir. Han kanal biliyor musunuz arkadaşlar? Ben biliyorum. Yok. Ana takılmışız ya.
Of, yine takıldık. Her yeri yapacağım. Hadi bakalım. Buraların da gerçek dünyaya benzemesini istiyorum. Çiçekli çiçekli. Oha! Gördünüz mü? Toplu koyunlar ve inekler doğdu. Aslında ışınlandılar gibi geldi. Işınlandıklarını gördüm. Çok garip bir şey ama boş verin. Evet. Bu arada Minecraft çok seviyorum. Genelde çektiğim videolar Minecraft videoları. Clash of Clans, Slither.io falan da çekiyorum. Bak ama bazen vaktim olmayabiliyor onlara. Videoyu çekmeye vaktim olmayabiliyor. Şu an hafta sonu çekiyorum. Okul da başladı. Dersleriniz iyidir inşallah. <laughs> Benimki iyi gibi gözüküyor. İngilizce seviyor musunuz? Onu da yazın lütfen. <laughs> Hiç sevmem ben. Asla. O değil de bunu videoyu bir de <laughs> İngilizce hocam izliyormuş da. Değil mi arkadaşlar? Ama izlemez ki o böyle çocuk oyunları. Değil mi? Tut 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 tut. Ama belli olmazdı. Güzel oluyor ya yeşillik yeşillik. Ah, dışarı çıkmışız. Hadi bakalım. Evet. Iş. Buraya da ekelim. Creeper patladı Survival'da oynarken. O yüzden öyle oldu arkadaşlar orası. Birkaç yer daha var öyle. Dur, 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 dur. O değil de oyun biraz kasmaya başladı. Kralın bazılarının en iyisi. Mesela ortalar. Toprak bulmamız önemli değil. Ha, tamam kasmıyor. Ha, kastı. Bu tarafa gidince mi? Ha, burada kasıyor. Ha, anladım arkadaşlar. Şimdi o çiçekleri de göstersin diye çıkartalım. Da şurayı kırmasaydık iyi olacaktı. Orayı da koyalım. Kimsen koyabilirim getirin. <laughs> Miş miş miş. Miş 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 de miş miş miş. La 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 la. La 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 la. Oha. Arkadaşlar gözüküyor ha. Ana niye yanlış oldu? Bekleyin. Şimdi bu map bura. Bu map şura. Şu. Bunu koyduk mu? Ha, buraya. Bu da şuraya herhalde. Ha. Evet arkadaşlar. Bone meal'lar gözüküyormuş. Şuradakileri geberteceğim. Oyun kastı. Videonun çoğu bone meal çekmekle geçti. Yani çiçek falan ot. Ve sokakta yine slime dolmuş. Bu slime'ı da sizle öldürelim arkadaşlar ve videonun sonuna gelelim. Yoksa intromu koyamam. Hadi bekle, dışarı çıktım, dışarı çıktım. Hadi çık. <laughs> Çıkamıyor ki. Hadi dışarı çık. Hadi çık. Hadi çık. Hadi dışarı çıksana lan oğlum. Çıkmaz işte. İttirelim mi? Bak. Hadi. <laughs> Öldüler. Oha, onların ipi mi gitmiş? Yok. Ha tamam. Arkadaşlar biraz sessiz çıkıyorsam pardon. Evet, Mobizen hava çubuğumu değiştirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aa, bekleyin. İntihar etmeden olmaz. Zaten yeniden doğacağız. Şimdi birlikte intihar edelim arkadaşlar. İnşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bay bay.